Korkma. Sönmez bu şafaklarda.
Yüzüme al sancak.
Sönmeden yurdumun üstünde tüten en soncak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benim diyor benim milletimin diyen sen. Atma kurban olayım çehreni. Ey nazlılar.
Kahraman ırkıma bir gül.
Ne bu şiddet bu celal.
Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan. Milletimindir istiklal.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım.
Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım.
Kütlemiş sel gibiyim, ben mi çiğner aşarım.
Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım.
Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar.
Benim iman dolu göğsüm gibi serhattim var. Ulusunun korkma.
Nasıl böyle bir imanı boğar?
Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Arkadaş, yurduma alçaklara uğratma sakın.
Siper et gövdeni dursun bu hayasızca akın.
Doğacaktır sana vaat ettiğim günler hakkın.
Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı.
Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı.
Sen şehit oğlusun, incitme yazık atına.
Verme dünyaları alsan da.
Bu cennet vatanı.
Kim bu cennet vatanının uğruna olmaz ki fena.
Şüheda fışkıracak toprağı sıksan şüheda.
Canı, cananı, bütün varımı alsın da fida.
Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda.
Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli.
Değmesin o abedimin göğsüne namahrem eli.
Beyzanlar şehadetleri dinin temeli.
Hadi bir yolun
üstünde benim inlemeli.
O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşım.
Her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım.
Fışkırır ruhu mücerret gibi yerden naşım.
O zaman yükselerek arş eder belki başım.
Dalgalanırsan şafaklar gibi ey şanlı hilal.
Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal.
Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal.
Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet.
Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.